Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir fonksiyonun diğeri türünden ifade edilişini göreceğiz. Karşımıza fonksiyon sorularında bol bol gelecektir bu soru tipleri. Birazcık da zor gibi görünür. Aslında temel bir mantığı var. Bunu bir kere kaptığınızda aynı şekilde hepsini de uygulayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Örneğimizde bir fx fonksiyonu verilmiş. f iki x'in fx türünden ifade edilişi sorulmuş bize. Önce bize lazım olan şu f iki x'i bularak başlıyoruz. f iki x daha önceki derslerimizde görmüştük. X yerine iki x konduğu için buradaki x yerine de iki x koyuyoruz. iki çarpı x demiyoruz da artık iki x'i yerleştiriyoruz. Parantezin içiyle çalışıyorduk, hatırlayın. İçeriye x değil iki x girdiği için burada da aynısını yazdık. Eksi bir. Hesaplarsak dört x eksi bir olarak fonksiyonumuzun değerini bulduk. Şimdi biz aslında f iki x'i bulduk ama bizden istenen şey f iki x'in bu değeri değil. Fx türünden değeri. Yani burada x görmeyeceğiz. Onun yerine fx göreceğiz. Bunun için bir düzenleme yapacağız. Yapacağımız ilk işi görmüş olduk. Neydi? Bize lazım olan şeyi bulmak. f iki x'i bul dedi, bulduk. Şimdi bu değeri uygun değere getireceğiz. Başlıyorum. Bunun için yapacağımız şey şu fx'i almak. Fx neydi? iki x eksi bir'di. Bizim elimizde ne var? dört x eksi var. Eksi bir var. Bu ikisinin arasındaki ilişkiyi yakalayacağız. İsterseniz buradan x'i çekip fx türünden yazabilirsiniz. Ya da bu dört x'in iki x'e benzediğinden yola çıkabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Basit olsun diye ben şimdilik standart bir yöntem vereceğim. Yani x'i bu tarafa çevireceğim. X yalnız kalsın diye işlem yapıyorum. Eksi biri karşıya attım. Fx artı bir eşittir iki x. ikiye de böldüm. X eşittir fx artı bir bölü iki. Şimdi bu bulduğumuz şey bizim için tutacağımız bir kulp hükmünde. Yani burada da x gördüğümüz yere bunu yerleştireceğiz. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ne diyecekmişiz? dört tane x demeyeceğiz artık. X'in eşiti olan f'e bağlı ifade fx artı bir bölü iki eksi bir. Burayı düzenlediğimizde işimiz bitecek. Bu dört ile ikiyi sadeleştirirseniz iki kalır. ikiyi de içeri dağıtırsanız iki fx artı iki eksi bir. Biraz daha şuraları toparlarsanız iki fx artı bir. Biz sonucumuzu ikinci bir kez bulduk. Tekrarlayalım. f iki x'i önce normal haliyle hesapladık. X yerine iki x yerleştirerek fonksiyonumuzun kuralında. Sonra buradaki x'i görmek istemiyorduk. Onu fx'e benzetmek istiyorduk. O halde bize ilk verilen fonksiyon kuralından yola çıkıp x'i yalnız bırakarak x'in fx türünden değerini bulduk. Sonra da az önce bulduğumuz sonuçta x yerine x'in eşiti olan f'e bağlı ifadeyi yazdık ve düzenledik. Böylece sonuca gittik. Bir örnek daha yapalım isterseniz.
Bu kez karşımızda biraz daha değişik bir fonksiyon var. Üstel bir fonksiyon. Başlayalım. Ne yapacağız? Yine f üç x lazım bize. Önce onu hesaplayarak başlıyoruz. F üç x. X yerine üç x koyarsam iki üzeri x yerine koyduğum üç x artı bir. Bulduk. Ama bize fx türünden değerini sorduğu için fx'i alıp x'i yalnız bırakacak ve fx'e benzetmeye çalışacağız. Tekrar yazıyorum onu. Fx eşittir iki üzeri x artı bir. Bu arada x'i yalnız bırakmak yerine, çünkü üstel bir fonksiyon var, uğraştıracak bizi, logaritmaya geçmemiz gerekecek filan. Bunun yerine ikisinde benzer olan tutacak kulp demiştik ya, sanki bir fincanı tutmak için kulp arar gibi ikisinden birden tutabileceğimiz bir yer arıyoruz. Bakın burada iki üzeri x, burada da iki üzeri x'e benzeyen bir şeyler var. Buradan yola çıkabiliriz. İsterseniz şu iki üzeri x'i hiç bozmayalım. Şunu biraz daha toparlarsak şöyle olacaktır değil mi? iki üzeri x çarpı iki. Üssü dağıttım sanki böyleymiş gibi. Tabanlar aynı olduğunda üstler toplanırdı ya, x artı bir. Şimdi ne oldu? Bu ikiyi de karşıya gönderirsem fx bölü iki neye eşit oldu? iki üzeri x'e. Bu yeterince kullanışlı görünüyor. Bunu tutalım bir köşede. Biraz sonra kullanacağız. Şimdi biz demin bulduğumuz sonuca dönelim. Neydi? Şunu yakalamıştık f üç x'in değeri olarak. Ama biz ne istiyoruz? Şimdi bunu f'e çevireceğiz. Bunun içinde iki üzeri x tutacağımız kulp bu. Bunu da iki üzeri x görünür hale getireceğiz. Yine şu biri dağıtalım isterseniz. iki üzeri üç x çarpı iki üzeri bir yapacaktır. iki üzeri üç x'i de şöyle yazsak olur mu acaba? iki üzeri x'in küpü gibi yazsak olur mu? Bozulmadan şunu da hemen yazalım yerine. Bakın ne oldu? Üslü sayının bir daha üssü alınırsa ne yapardık? Üstleri çarpardık. iki üzeri üç x oldu mu şurası? İşte her şey yolunda. Şimdi ne yapacağız? Az önce bulduğumuz kulbu kullanacağız. Madem iki üzeri x buna eşitmiş, getirip şurada yerine koyacağız. Tekrar yazıyorum şimdi. iki üzeri x demiyorum. Eşiti olan şu ifadeyi fx bölü ikiyi yazıyorum. İsterseniz renkli kalemle yazayım onu. Fx bölü iki. Sonra bunun küpü alınacakmış. Alırız. Ve iki ile çarpılacakmış. Böylece ne oldu? Fx'in küpü yani f küp x bölü ikinin küpü yani sekiz. Bir de şuradan iki geldi. Biraz daha toparlar şunları sadeleştirirseniz fx'in küpü bölü dört aradığımız ifade. Ne yaptık? Bakın f iki, fx eşittir iki üzeri x artı birden yola çıktık. F üç üzeri x'i bulduk. Düzeltiyorum, f üç x'i bulduk. Ama bu bulduğumuzu öyle bırakma, fx türüne çevir demişlerdi. O halde şuradan yola çıkıp iki üzeri x'in f'e bağlı ifadesini bulduk. Böylece deminkinde de iki üzeri x'i açık hale getirip yerine koyduk. Sonuca gittik. Bulduğumuz ifade artık fx'e bağlı. Gördüğünüz gibi bir fonksiyonu diğer türünden yazmak zor bir şey değil. Standart adımlar var. İsteneni hesapla.
Sonra ikisinin ortak olan bir yerini bul ve eşitle, bulduğunu diğerinde yerine yaz. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.